gibi e, algılanır Türkiye'de. Emektar gazeteci denir, tarafsız gazeteci denir, şu denir, bu denir. Bunları tamamen unuttuk son yıllarda. Fakat unutmamızın sebebi şu, zaten böyle bir şey yoktu. Şimdi iyi ki unuttuk bunu. Herkesin taraflı olduğu ortaya çıktı. Çünkü zaten hiç olmamış ki öyle bir şey. Yani gazetecilik bir profesyonel tırnak içinde, yani işini sadece yapan bir adam değildir ki, tam da Gökdemir'in anlattığı sebeplerden ötürü. Şimdi bin beş yüzlerden itibaren biliyorsunuz şeyde e, Avrupa'da küçük şeyler çıkıyor. Tek yapraklık, iki yapraklık haberler çıkıyor. Hatta bunlar üzerine doktora tezi de yapılmış. Çok önemli bir olay bu. Mesela Kanuni Sultan Süleyman zamanında Almanya'da, yani Cermen İmparatorluğu'nda, Prusya'da kaç tane, kaç bin tane, iki bin küsur mesela bu şeylerden Nova Zeitung mu deniyor, yeni haber. Tek yapraklık şeyler bunlar. Venedik'te ilk başladığında bu gazete işi e, çok küçük bir paraya satıldığı için bunlar para değil bir şey ihdas ediyorlar. Küçük bir banknot ya da şey metal para ihdas ediyorlar. Sadece gazete almak için. Yani bu ismi henüz gazete olmayan bu haber kağıtlarını almak için. Bu şeye de gazetta diyorlar bu paraya. Yani bizim gazete dediğimiz şey aslında bir paranın ismi. Hmm. Bir para biriminin ya da paranın ismi yani. Gazetta dediğimiz şey o. Sonradan o paranın kendisini gazete zannediyorlar. Bunu niye anlattım? Şunun için anlattım. Gerçekten de öyledir yani. Gazete dediğimiz şey bir patron için gazettadır yani. Eski ismiyle, kadim ismiyle bin beş yüzlerde on altıncı yüzyıldaki ismi neyse odur. Halen de odur. Bir patron eğer kendisini bir şeye adamamışsa, mesela bir Ali Suavi değilse Jön Türklerden, <laughs> efendim başını hani şeyin yedi sekiz Mehmet Efendi'nin şey Beşiktaş polis müdürünün önüne uzatacak kadar gönül vermemişse ya da davanın meftunu değilse, patrondur abicim, bu gazetanın şeyidir, e, paranın sahibidir yani. Bir kere bunu ortaya koymak lazım. İşlevlerini yapmışlardır. yirmi sekiz Şubat'ta ben de Yeni Şafak gazetesinde yazıyordum. O zamanlar her gün bakıyordum hayretler içinde şahsen ve işte temsil ettiğimiz ya da içinde olduğumuz şeyin e, uğradığı hakaretleri okumaktan haller geçiyordu başımıza yani. Haller geliyordu başımıza falan.
Ya yönetim çok rica eden bir
Bir
Bir,
üslupla e, reklama gidebiliriz diyor da.
ara vermemiz gerekiyor.
ay ne zaman bitmiş ya, bir şey söyleyecektim ya.
Ara verdikten sonra tekrar döndüğümüzde bu barış,
Ben bu gazetenin tarihiyle ilgili bugüne bir şey söyleyecektim. Aradan sonra söyleyeyim abi.
ondan sonra bu barış dili meselesine bir parça daha girip benim de söylemek istediğim birkaç şey var. Onları konuşmaya devam edeceğiz. Bu meselede barış dili nasıl kurulabilir üzerine de birkaç şey belki söylenmesi gerekir. Ama ara, aradan sonra tekrar Kafa Dengi devam edecek.
Bol bol konuşmak isteyen işletme sahipleri. Avea'da her yöne beş bin dakika ayda sadece elli dokuz lira.
Bu ne ya? Bu Yandex hızı. Yeni turbo internet tarayıcısı Yandex Browser. Yani internette dolaşmanın en hızlı yolu. Hemen indir, sen de hızlan. Yandex Browser.
Ben internetteyim. Bana sadece iyisi yetmez.
Turkcell Süper Online. Işık hızında fiber internet. Çünkü sadece iyisi yetmez.
Meyve lezzetiyle doldu, lezzetten dört köşe oldu. Üstelik şimdi sadece elli kuruş. Ülker Kremini Tofe. Hayatı renklendir.
Öğrenciler, üniversiteye hazırlıkta en büyük destek yine Gazeteniz Star'dan geliyor. Tam otuz iki sayfa, orijinal sınav kağıdına baskılı. Bu salı ve her salı Gazeteniz Star'la ücretsiz.
Bugün buzdolabım yüzde altmış daha az enerji harcadı.
Bugün çamaşır makinem yüzde elli daha az elektrik harcadı. Bugün kurutma makinem yüzde elli tasarruf etti.
Arçelik enerji verimli ürünlerin dönüşümü projesine destek veriyor. Herkes tasarruf etsin diye en verimli Arçelikler bin liraya varan indirimlerle. Maksimum karta özel peşin fiyatına on bir taksitle alın, dört ay sonra ödemeye başlayın. Arçelikler çalışıyor, Türkiye tasarruf ediyor.
T V busuz yaşamın zorlukları. İnsan televizyon izlerken bile paylaşmak ister. Konuşmak ister. Tartışmak ister. T V bu evsiz evde sosyallik yoktur. Yalnızlık vardır. Sosyal T V sadece T V bu evde vardır. Gönlünüzce sosyalleşirsiniz. İşte T V bu evin farkı budur. Yoksa sizde hala yok mudur? T V bulu olmak için hemen dört yüz kırk dört sıfır üç yüz yetmiş beşi arayın.
T V bu. Yeni dönem T V.
İstanbul'un hayallerinize açılan penceresi. Evora İstanbul'da yüzde on indirim. otuz bir Ocak'a kadar sürecek bu fırsatı kaçırmayın. Evora İstanbul, tam hayal ettiğiniz gibi. Teknik yapı. Farkımız yapılarımız.
Arkadaşlar devam ediyoruz Kafa Dengine. Siz de Kafa Dengini yirmi dört T V'nin e, Twitter adresinden e, görüşlerinizi iletebilirsiniz. Oraya da bakacağım birazdan mümkün olduğu kadar bu meselelerle ilgili ne söylediklerinize e, onları da aktarmaya çalışacağım. Sen tamamlamak istediğin...
Hem burada okuyoruz hem programdan sonra Twitter'dan okuyoruz sevgili seyircilerimizin görüşlerini.
Aynen.
Sağ olsunlar, katkıları e, bize de faydalı oluyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Bir yere getireceğim bu mesele. Gazetenin Türkiye'deki tarihini böyle küçük küçük bir buçuk dakikada hemen söylemek istiyorum. Churchill dedim ya demin. Churchill, Türk İstanbul'da yaşayan Churchill isminde birisi. Yani Churchill bildiğimiz Churchill değil.
Ee, bu Churchill Göksu Çayırı taraflarında mesela şey yapıyor. Bir atıcılık mı yapıyor? Bir şey yaparken bir çocuğa yaralıyor bu çocuğu. Bu meşhur bir e, şeydir, gazetecilik tarihinde anlatılır. Yaralıyor çocuğu. Çocuğun sahipleri falan neyse geliyor tartaklıyorlar bu Churchill'i. Ayağa kalkıyor İngiliz sefareti, işte yabancılar, şunlar bunlar. Churchill işte karakola götürülüyor falan, özür dileniyor, kabul etmiyor. E, tazminat ödeniyor, bunu da kabul etmiyor. Ondan sonra daha bir sürü böyle ama çok trajikomik şeyler yapılıyor bu Churchill için. Adam bir dayak yiyor çünkü çocuğu yaralamış yani filan. Bu iş büyüyor ve önü alınamıyor. En sonunda ne oluyor biliyor musunuz? İlk defa Osmanlı, herkes bilir bunu. Osmanlı İmparatorluğu'nda İstanbul'da ilk defa hususi gazete çıkarma ayrıcalığı kazanıyor. Bunun karşılığında ancak yaraladığı çocuğun adamlarının darp etmesini filan affedebiliyor. Ve bu gazete ilk defa çıkıyor. İsmini şimdi hatırlamıyorum.
Yani diyorsun ki aslında medya diyorsun başından itibaren bir şantaj müessesesi olarak kuruldu.
Bir tane daha örnek vereyim. Mesela Jön Türkler çok e, ne demek lazım bilmiyorum. Çok acayip biçimde e, şeyi Babı Ali'yi baskı altına alıyorlar. Jön Türkler. İşte Mustafa Fazıl Paşa, şunlar bunlar. Paris'te gazete çıkıyor, Londra'da gazete çıkıyor. Bir kere bu gazete İstanbul'a geliyor, dağıtılıyor. kırk bin, elli bin dağıtılıyor İstanbul'da bu gazete. Jön Türklerin gazetesi. Yani hangi İngiliz İmparatorluğu buna şey yapar mı? Ee, razı gelir mi? Nasıl giriyor biliyor musunuz? Kapitülasyonlar var. Ee, yabancıların ticari şeyleri, iştigalleri e, şey dokunulmaz. Beyoğlu'nda tünelin hemen ucunda e, Cook var. Monsieur Cook, Fransız eski bir asker, orada e, ticaret yapıyor. Hesapta ticaret yapıyor. Tam tünelin karşısındaymış şey. E, Jön Türk gazetesi yasak giriyor memlekete. Yasak bir gazete, yeraltı örgütü çünkü. Bir gün orayı işte, işte dağıtıyorlar camını, adamı kırıyorlar filan, gazeteleri alıyorlar filan. <clears throat> Sefarete gidiyor. Ayaklanıyor herkes. Müthiş bir baskı Babı Ali'ye ve serbest bırakılıyor tekrar. Yani Londra'da çıkan Ali Suaviler filan onun içindedir. Bir gazete İstanbul'u Londra'dan şey gibi, halaç pamuğu gibi atmaktadır yani. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu nasıl bir memlekettir arkadaşlar? Ben gerçekten bakıyorum, böyle eşeliyorum filan, hayretler içinde kalıyorum her defasında. Diyor ki bir e, seyyah, sef, Avrupa devletlerinin sefar, sefirleri diyor, hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerinde İstanbul'daki gibi değildir. Neden? Şunun için. Bunlar diyor küçük prenslik, küçük şeylerdir, krallardır bunlar. Hatta öyle bir lakap takıyorlar onlara. Pera'da e, sefaretten çıkar çıkmaz İngiliz, Fransız, Rus e, sefirleri önden E, şeyler bağırıyor, yolu açın, kimse dokunmasın. Bir şaşayla çıkıyorlar, saraydan çıkan bir kral gibi diye anlatıyorlar filan. Bütün bunları ne için anlatıyorum? Binlerce daha örnek var, binlerce daha örnek var bununla ilgili. Mesela bir tane daha var. Balkan Savaşı'nda mesela bizim sadrazam e, kraliçeyle bir fotoğraf çekiliyor, fotoğraf yayılıyor Türkiye'de çünkü en umutsuz zamanı bin dokuz yüz on iki. Tamamen bitmiş umutlar. Bu fotoğrafa ümit bağlanıyor. Diyorlar ki ama bizim sadrazamın kraliçe işte Elizabeth mi kimse fotoğrafı var diye. Bu fotoğraf bir umut vesikası olarak e, umumun elinde dolaşıyor Gökdemir'in dediği gibi. Ve ayrıca bir şeye daha umut bağlanıyor. O ne biliyor musunuz? Times gazetesine elli yıldır abone bizim sadrazam. Bu büyük bir umut ışığı oluyor. İngilizler bize yardım edecek Bulgaristan karşısında Balkan Savaşı'nda diye. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Türkiye'de Osmanlı'dan beri bu gazete işi çok sancılı olmuş. Gerçekten çok sancılı olmuş. Ve e, sadece günlük ansiklopedi gibi çıkmamış. Memleketin e, selametini bir şekilde paralize eden, yeni deyimle söyleyelim, ülkeyi, memleketi destabilize etmeye dönük girişimler olmuş. Hep böyle olmuş.
Evet.
Hiçbir zaman özgür fikir, özgür bilmem ne olarak neşv-i nema bulmuş bir şey değil.
Evet.
Cumhuriyet'ten sonra da, Cumhuriyet'ten sonra Cumhuriyet Gazetesi'nin şeyini, e, bir manşetini hatırlıyorum ben. Şimdi Twitter'da da e, gördüm geçen. Mesela işte faşist Mussolini'ye Türkiye Cumhuriyeti'nden selam, bin dokuz yüz otuzda Cumhuriyet'in manşeti mesela filan. Her dönemde e, gazeteler güç odakları tarafından kullanılmış. Bazen devlet tarafından kullanılmış. Ama son zamanlarda e, finans kapitalin bu kadar globalleştiği bir zamanda tabii ne olacak? E, demokrasi diye bir şey var mı bilmiyorum. Ben çok inanamıyorum yani. Kamuoyu yönetme diye bir şey var. Benim bildiğim sahih ve gerçek olan, hakikat olan o gibi geliyor bana. Bunu yönetenler gazeteler, işte televizyonlar, şunlar bunlar eliyle kam- kamuoyunu, kanaatini yönlendiriyorlar. Büyük hikayede bu nereye oturuyor? Asıl bizim bakmamız gereken mesele o. Ben Kürt meselesinde de işte bu barış süreci, müzakereler, şunlar bunlar, büyük meseleye bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu şeyler olsun, devam etsin bu görüşmeler. Ee, Türkiye'nin hayrına olacak mı, nasıl olacak, ne olacak? İnşallah kaza bela olmaz. İşte otuz kişiyi öldürdüğümüzde mesajımız e, yeterli, e, kuvvetli olmadı. Bari altmış beş kişi öldürelim gibi e, ilginç, tuhaf şeyler ortaya çıkabilir. Allah göstermesin. Devam etsin ama e, gazeteler hiçbir zaman bizim üzerine sağlamca ayağımızla basabileceğimiz tahtalar değildir diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Süreç içinde anlamlıdır sadece. Muvakkat e, ortamlar ve kamuoyu yönlendirmeye dönük şeylerdir. Geçicidir yani, çünkü işte biraz önce gördük yirmi sekiz Şubat'ta ben o gazetenin manşetlerini okuduğumda yüzüm kızarıyordu. Şimdi kalkmış ne diyor yani Aydın Doğan, değil mi?
Şimdi bu birkaç meseleyi Açmak gerekir bence. Madem bugünü tekrar konuşuyoruz, yani sen e, gazete denen süreci şey yaptın. Gökdemir de başlangıçta bence gayet hani mesele aslında vuzuha erdi gibi. Ben şimdi pratik durumla ilgili birkaç şey üzerine ekleyeyim istiyorum. Şimdi Türkiye'de son zamanlarda yine medyada e, şimdi medyanın kuracağı barış dilini konuşurken önce medyanın bir takım reflekslerini de konuşmak gerekiyor. Yani kim kuracak bu barış dilini? Medya üzerinden kurulacak barış dilinin e, şeyi nedir? Serencamı nasıl gelecek diye. E, mesela son zamanlarda ben birkaç e, dönemdir özellikle hani bir basın özgürlüğü e, ifadeleri geçiyor. Onları duyuyorum. E, fakat Türkiye'de ana akım medyanın özellikle son zamanlarda e, basın özgürlüğüne bu kadar düşkün olmasını aslında politik, aktüel politik siyasetle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani bir e, sahih bir niyet yok aslında orada basın özgürlüğü diye. Çünkü böyle bir şey olsaydı bugüne kadar Türkiye'de pek çok e, kişi, e, pek çok basın e, kurumu e, gerek devlet tarafından gerekse başka güçler tarafından ciddi baskılara e, maruz kaldılar. Diyelim ki Türkiye'de e, yirmi sekiz Şubat'ta Yeni Şafak gazetesinin yöneticileri e, fiili olarak işkence altına alındı, değil mi yani?
Tabii.
İşkence gördüler yani.
Evet.
E, işte diyelim ki Nurettin Şirin bir gazeteci de eline silah almadan işte bir propaganda suçlamasıyla on yedi yıl hapis cezası aldı. Diyelim ki Ahmet Kaya işte bazı manşetlerle bu ülkeden gitmek zorunda kaldı. Ee, Özgür Gündem gazetesi bombalandı, yani ortadan kaldırıldı ya.
Bina olarak ortada.
Bina olarak ortadan kaldırıldı ama o zamanın muhatabı işte İslamcılardı, Kürtlerdi e, filandı. Dolayısıyla ana akım medyanın o zaman ya hani ne oluyoruz? Yani bir gazete binası e, ortadan kaldırılıyor, nasıl bir şeydir sorusu yoktu mesela o dönem. Dolayısıyla bugün hani kullanılan cümleler için biraz hafızayı tazelemek ama umudu da yitirmemek, hani bir imkan tanımak, evet olabilir Türkiye'de bir takım şeyler